Kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden abone olup videoyu beğenen herkesi öpüyorum. İlk haberimiz şu, bildiğiniz gibi Blackpink YouTube'da 60 milyondan fazla aboneye sahip ve en çok aboneye sahip sanatçı olmasına 1 milyon kaldı. Blackpink bugün birçoğunuzun bildiği Guinness Rekorlar kitabına en çok aboneye sahip grup unvanı ile girdi. İkinci haberimiz şu, bir fanın attığı bir tweet ortalığı karıştırdı. Anda isimli bir prodüktör 2 yıl önce bir şarkı çıkarmış ve bu şarkı aslında Blackpink için hazırlanmış. Fakat daha sonra Anda'ya verilmiş. Anda Blackpink'in bir sürü şarkısının yapılarında yer alan ekipten biri. Şarkıyı telif yüzünden videoya koyamıyorum ama Anda What You Waiting For yazarak dinleyebilirsiniz. Bence şarkının Anda'ya verilmesi iyi olmuş çünkü bu şarkı Blackpink'e yakışmazdı. Bugünlük bu kadar, hepinizi kocaman öpüyorum.